Azra, sabah güneşinin konağın avlusuna düşmesiyle birlikte içindeki fırtınayı bastıramaz hale gelmişti. Her şeyin üst üste geldiği o zor haftanın ardından, artık sabretmekle direnmek arasında sıkışıp kalmıştı. Evin duvarları bir sır küpü gibiydi, konuşulmayanlar, yüzleşilmeyen geçmiş, susturulan kalpler. Hepsi birer hayalet gibi dolaşıyordu odalarda. Yusuf ise hala kararsızdı. Bir yanda Azra'ya olan tutkulu bağlılığı, diğer yanda ailesinin omuzlarına yüklediği ağır sorumluluk. Babasının gölgesi adeta bir zincir gibi dolanıyordu boynuna. Ne zaman Azra'ya yaklaşmak istese, annesinin yargılayan bakışları aklına düşüyordu. Ama bu sefer farklıydı. Kalbi, ilk defa bu kadar yüksek sesle konuşuyordu. O sırada Şermin, evdeki dengeleri bozacak büyük bir sırrı öğrenmişti, yıllar önce örtbas edilen bir vasiyet belgesine ulaşmıştı. Bu belge, konağın en büyük mirasının Azra'ya ait olduğunu söylüyordu. Şermin'in gözleri hırsla parladı. Onun için artık tek amaç, Azra'yı tamamen saf dışı bırakmaktı. Bu sırrı silah gibi kullanacak ve Yusuf'un gözünde onu itibarsızlaştıracaktı. Narin ise olanları fark etmişti. Azra'nın odasına gidip, sessizce kapıyı kapattı. Bazı savaşlar sessiz kazanılır, diyerek Azra'ya destek verdi. İkisinin arasında görünmeyen ama güçlü bir bağ oluşmuştu. Artık yalnız olmadığını bilen Azra, ilk kez içten içe bir umut hissetti. Düşmanı çok, ama yanında duran gerçek dostlar da vardı. Bu arada konağın mutfağında çalışan Sadık Usta, Şermin'in gizlice konuşmalarına kulak misafiri olmuştu. Elinde tuttuğu eski mektubu, geceden sabaha kadar okumuş, kafasında taşları yerine oturtmuştu. Sabah olduğunda, doğru olanı yapmak için harekete geçti. Bu belgeyi Azra'ya ulaştırmak, sadece onun hakkını teslim etmek değil, aynı zamanda yıllardır içini kemiren vicdan azabını da dindirecekti. Yusuf, bütün bu karmaşanın ortasında bir karar vermek zorundaydı. Kalbinin sesini mi dinleyecekti, yoksa ailesinin çizdiği çerçevenin dışına çıkmadan mı yaşayacaktı? Bir gece yarısı, Azra'nın kaldığı odanın önüne kadar geldi. Kapıyı çaldığında Azra'nın gözleri onunla buluştuğunda, artık ne geçmişin yükü ne de geleceğin belirsizliği vardı. Sadece birbirlerine söyledikleri kelimesiz bir anlaşma, beraberiz. Fakat tam her şey yoluna giriyor derken, Şermin'in kurduğu tuzak işlemeye başladı. Polis konağa geldi. Azra hakkında bir şikayet vardı. El yazısıyla düzenlenmiş sahte bir vasiyetin sahteciliği. Herkes şoktaydı. Yusuf öfkeyle bağırdı, bu yalan. Azra bunu yapmaz. Ama belgeler, Şermin'in istediği gibi düzenlenmişti. Artık bir hesaplaşma vaktiydi. Gerçeklerle yüzleşmenin zamanı gelmişti. Çünkü saklanan her sır, bir gün en karanlık köşede bile açığa çıkmaya mahkumdu. Ve o an çok yakındı.